Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda 10. sınıf felsefe 1. dönem 1. sınav soru çözümü yapacağım. Soruları tamamen MEB'in yayımladığı güncel kazanımlara uygun bir şekilde hazırladım. Hemen başlayalım birinci soruyla. Filozof insana dair her alanda düşünce üreterek hakikati arayan insandır. Bilgiyi seven ve onun peşinde koşan, araştıran, merak eden, sorgulayan, şüphe eden, eleştiren, tutarlı ve sistemli olan insanlara filozof denir. İlk filozof kabul edilen Thales ile felsefi düşünce nasıl ortaya çıkmıştır? Thales neden ilk filozof kabul edilmiştir? Thales'i diğer düşünürlerden ayıran nedir? Açıklayınız. Evet, Thales varlıkta yer alan temel ilkeyi, ana maddeyi yani arkeyi sorgulamıştır. Ve tüm varlıkların var olma sebebi olan ilk ilkenin su olduğunu ifade etmiştir. Thales'in görüşlerinin felsefede sistematik olarak bir başlangıç kabul edilmesinin sebebi Thales'in tamamen düşüncelerini akla ve gözleme dayandırmasındandır. Ve ayrıca Thales dini ve mitolojik ögeler barındırmadan fikirlerini öne sürmüştür. İkinci soruya bakalım. Felsefenin terim anlamını yazınız, felsefe kavramını açıklayınız. Felsefenin terim anlamı hikmet, bilgelik anlamındaki sofya ve sevmek anlamındaki filio sözcüklerinden oluşan Yunanca filosofya kelimesidir. Felsefe kelime olarak bilgelik, hikmet sevgisi anlamına gelir. Hikmet, bilgelik ise varlık bilgi değer alanında tam ve bütün bilgiyi ifade etmektedir. Tabii felsefe tamamen hikmete ulaşma ile sonuçlanmaz. Sadece felsefe hikmete ulaşmayı istemek, onun peşinden koşmak, onu sevmek anlamına gelmektedir. Evet, felsefenin kavram olarak açıklanması ise insanın bilgiyi, değeri bilme ve anlama isteğiyle bu alanlara yönelik sorular sorup bu sorulara eleştirel ve sorgulayıcı bir biçimde akla uygun cevaplar arama etkinliğidir. Diğer sorumuza geçelim. Felsefi düşüncenin öznel olması özelliğini açıklayınız. Felsefi düşünce tamamen o düşünceyi üreten bakış açısına göre şekillenmektedir. Görüşler ve düşünceler kişiye göre değişmektedir. Geçmişten günümüze filozoflar da aynı sorulara farklı farklı cevaplar vermişlerdir. Çünkü felsefi soruların tek bir cevabı yoktur. Dördüncü soru. Sorgulama bir amaca yönelik soruları sistemli bir şekilde sorarak anlamaya çalışma ve gerçeğe ulaşma çabasıdır. Gündelik hayatınızdan sorgulama özelliğine uygun bir örnek yazınız. Hayatınızı daha anlamlı yaşayabilmek adına hayatın anlamı nedir sorusunu sorup bu soru üzerine derin ve akılcı düşünceler üretmek sorgulama sürecini örnek olarak verilebilir.
Evet, buraya kendi aklınıza gelen herhangi bir örneği yazabilirsiniz. Hayatın anlamının sorgulanması, işte mutluluk, adalet, özgürlük gibi kavramların sorgulanması olabilir. Ya da Tanrı'nın var olup olmadığının sorgulanması. Onun dışında mesela ahlak konusunda ahlak evrensel midir yoksa toplumdan topluma değişir mi? Bunun sorgulanması gibi çeşitli alanlarda sorgulamalar yapılabilir. Beşinci soruya bakalım. Felsefenin bireysel ve toplumsal işlevlerini yazınız. Toplumsal işlevleri farklı toplulukların birbirine saygı göstererek yaşaması, demokratik bir toplum olabilme, düşüncelerin özgürce ifade edilebildiği bir toplumun oluşması, yani hoşgörü ortamının oluşması, toplumlar arasındaki önyargıları giderme, bilimlerin gelişebildiği bir toplum olması. Bireysel işlevleri ise insanın kendi hayatını ve değerlerini sorgulaması, farklı görüşlere saygı gösterme, dar görüşlülükten ve ön yargılardan uzak, özgür düşünce üretebilme, düşüncelerin tutarlı ve sistematik bir biçimde ifade edilebilmesi, olaylara karşı farklı bakış açısı geliştirebilme. Evet, gördüğümüz gibi felsefe çok çok önemli, özellikle günümüzde. Farklı bakışlara saygı gösterebilme, bakış açılarına, farklı görüşleri ön yargıdan uzak anlamaya çalışma, onlara saygı gösterme ve toplumların hoşgörüyle bir arada ön yargılardan uzak bir şekilde var olabilmesi felsefe sayesinde mümkün olabiliyor. Altıncı soruya bakalım. Bir sorunun felsefi soru olduğu nasıl anlaşılır? Açıklayınız ve iki örnek felsefi soru yazınız. Soruların cevapları kişiden kişiye değişiyorsa ve sorular kesinlik içermiyorsa felsefi sorudur. Mesela su kaç derecede kaynar sorusuna verilecek tek bir cevap var. 100 derecede kaynar. Kesinlik içeriyor. Fakat mutluluk nedir? Evren sonlu mudur gibi soruların kesin bir cevabı yok. Bu yüzden bu sorular sorgulamaya, akıl yürütmeye yönlendiren sorular ve kişinin kendi cevabını, öznel cevabını üretebildiği sorular. Bu nedenle bunlar felsefi sorular kabul edilir. Ya da felsefi sorunun özellikleri bu şekilde ifade edilir diyebiliriz.
Felsefe tanımlarının filozoflara göre farklılaşma sebeplerini yazınız. Her çağın toplumsal yapısının birbirinden farklı olması ile her çağda ele alınan soru ve sorunlarının farklılık göstermesi. Filozofların sorgulama alanlarının ve düşünce üretme yöntemlerinin farklılaşması, filozofların bakış açılarının birbirinden farklılık göstermesi. Evet, gördüğümüz gibi filozoflar felsefe tanımında bile uzlaşma gösteremiyorlar. 8. soruya bakalım. Aşağıda verilen cümlelerin önerme olup olmadığını gerekçeleriyle yazınız. Evet, bir cümlenin önerme olduğunu nasıl anlıyoruz? Eğer o cümlenin sonunda doğru ya da yanlış bir değerlendirme yapabiliyorsak o cümle önermedir. Mesela dışarı çık ve kapıyı kapat. Bunun sonunda doğru ya da yanlış diyemiyoruz. Bu bir emir cümlesi, önerme değil. Kitabı uzatır mısın? Soru cümlesi önerme değildir. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Evet, doğru bir önerme. Umarım bu cümle önerme olur. Önerme değildir. İstek cümlesidir. 2 artı 2 4'e eşittir. Bu bir önermedir. Çünkü sonucunda evet doğru diyebiliyoruz. 2 artı 2 5'e eşittir de bir önerme ama yanlış bir önerme. Son soruya bakalım. Akıl yürütme türlerinden analojiyi tanımlayınız ve bir tane örnek yazınız. İki farklı nesne veya önerme arasındaki benzerliklere dayanarak çıkarım yapma işlemine analoji akıl yürütmesi diyoruz. Örneğin, Dünyada ve Mars'ta atmosfer vardır. Dünyada yaşam vardır. O halde Mars'ta da yaşam bulunabilir. Evet, Dünyada ve Mars'ta atmosfer olması ortak özelliğinden yola çıkarak Mars'ta yaşamın olması beraberinde dünyada da yaşamın olabileceği anlamına gelir. Başka bir örnek verelim. Antalya Akdeniz bölgesindedir ve orada portakal yetişir. Mersin de Akdeniz bölgesindedir. O halde Mersin'de de portakal yetişebilir. Yani iki ortak özellikten yola çıkarak bir tarafta var olan başka bir özelliğin diğer tarafta da olabileceğinin düşünülmesi analoji akıl yürütmesi örnek olarak, daha doğrusu açıklaması olarak verilebilir. Sorularımız bu kadar. Varsa eğer sormak istediğiniz yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.